Mı?
Koydu galiba, gel.
Bakayım koydunuz. Ama koymamışsın sen.
Şeker koydun mu babası?
Koydum.
Koymuş.
Koymamış.
Koymuş. Buna karıştırabilirsin.
Bak bakayım.
Ama
Buna karıştırabilir mi?
Karıştırdım.
anne.
Aha, tamam.
Ama ben kendim dolduracaktım.
Oldu Meyra. Bir o kaldı zaten.
Bir tane.
Tamam.
Sadece bir tane.
Hayır ben.
Tamam, bir tane.
Ya ben içine attım ama şeker.
Tamam, yeter. Tamam.
Yuh, bu kadar mı şeker? Zaten ben bir kaşık koymuştum Meyra.
Tamam, hadi koy diye. Karıştır. Başka yok. Eline değil.
Bak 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 bak.
Eline değil. Eline sürülmez, tamam mı?
Siz buna kuru fasulye mi diyorsunuz?
Oo.
Ben çorba zannettim. İçinde hiç fasulye görmeyince.
Sıcak değil ama.
Bak bakayım çok mu şekerli olmuş?
Evet.
Saçın çayın içine girdi Meyracığım.
Oo, çok büyük.
Saçını toplasın mı anne? Bak çayın içine girecek bak.
<laughs>
Heh. Önden toplasın.
Ah. Aa.
Heh.
Ben bir hava alıp geleyim.
Aa. Şeker değil.
Güzel mi?
Okey.
Ayşem bana çay koydun mu? Koymadım. Ne zaman koyacaksın?
Şunu. Hı?
Duymuyorsun. Duymuyorsun. Yok başka bir şey.
Ah?
İyi Meyra, sen nasılsın? Her şey yolunda mı?
Anne açar mısın?
İyi, ben kısmadım bile.
Anne aç.
Niye açayım? Ha.
Bunu.
Sen kediyle ne yapacaktın Meyra? Sen kedi mi almak istiyorsun? Ne yapacaksın kediyle?
Maskara burada yaşar. Topun üstüne biraz havaya uçar. <laughs> Topun üstüne oturtturup topun üstüne biraz havaya uçar.
Nerede? Nerede yatıracağız kediyi?
<laughs> Topta, büyük topta. <laughs>
Topun üstüne mi yatıracaksın kediyi?
Evet.
O nasıl olacak?
Topun üstüne bindirir. Topun üstüne çıkar. Ondan sonra havaya uçar şöyle.
Sen arabaya mı bindireceksin sonra?
Evet.
Arabaya nasıl bindireceksin?
Ama açar mısın?
Açarım. Arabaya nasıl bindireceğim?
Şöyle üstün kucağımda bindiririm.
Hı.
Kucağımda oturturum. Kendim bindiririm.
O ne?
Arabayla gidiyor değil mi?
Uçak mı sürüyorsun, araba mı? Hangisi?
Hayır, araba sürüyorum.
Rengi ne? Arabanın rengi ne Meyra? Sen hangi renk arabaları seviyordun? Mavi mi siyah mı?
Kırmızı.
Kırmızı mı?
Kırmızı araba.
Hani geçen mavi demiştin.
Bu koşuyu Esmer'ime yedirmezler oğlum.
Çayını iç, çayın soğuyacak. Çayın sıcak olacak iç.
<laughs>
Kediyi nerede gezdireceksin?
Aşağıda.
Nereye götüreceksin mesela?
Kucağımda götüreceğim ama.
Hmm,
Parka götüreceğim aşkım.
parka götüreceğim.
Evet.
Parkta ne yapacaksın?
Kediyi parka götüreceğim. Koyacak ya. Beraber ilk kedi kaysın, ilk de ben kayacağım. Kedi nasıl kayıyor? Böyle kayıyor.
Kediyle mi kaykay yapacaksın?
Evet. Aa!
Çayı dökeceksin telefonun üstüne Meyra.
Ne diyor?
Kimin telefonu?
Annenin.
Annenin mi o telefon? Bak bakayım. O telefon kimin?
Annenin.
O telefonu bozarsan var ya. Telefonla beraber ne yaparım seni biliyor musun? Parka götürürüm kaykaya. Duydun mu beni?
Miau. Miau.
Pis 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 pis.
Miau.
Ha bu minnoş kedi.
Miau.
Sen minnoş kedinin ablası mısın?
Miau. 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 Miau.
Kedimiz acıkmış herhalde.
Ben kedi değilim.
Nesin?
Meyra.
Ama miyav yapıyorsun.
Anne.
Nasıl bir içiş o ya? Böyle mi içilir? Bak baba nasıl içiyor bak bak.
O milyonları alıyor.
İç bakayım.
30 milyon, 70 milyon.
Bardağı <laughs> içen neredeyse.
Net vergisiz. Ganyan.